Merhaba arkadaşlar. Sevdiğimiz, gördüğümüz, beğendiğimiz, okuduğumuz, okurken eğlendiğimiz, eğlenirken de hayran olduğumuz maskeli kahramanların maskelerini düşüreceğimiz programa Ma Kimdir Be Bu'ya hoş geldiniz. Evet, o gün geldi. Hepinizin sevdiği Batman'in gerçek yüzünü görelim bakalım. Bildiğiniz gibi bu Batman ailesi bir kiralık katil, hırsız, artık ne dersen adına onun tarafından öldürülmüş bir yetim çocuk. Bu yarasadan da korktuğu için mağarasına düştü. Orada bir yarasa gördü. O oldu, bu oldu, bilmem ne yaptı. Ben ne diyeyim? Kendime bunu hayat felsefesi edineceğim. Suçla savaşacağım. Suçla savaşırken beni korkutan yarasaydı. Ben de işte suçluların yüreğine korku salmak için yarasa kılığında gezeceğim diyen bir tane deli. Deli dedim çünkü şimdi anlatacaklarımdan sonra siz de hak vereceksiniz. Herkesin bildiği bir olay var. Batman öldürmez. Tamam ya, öldürmez. Bok yapmaz da öldürmez. Hadi onu da geçtik. Ateşli silah kullanmaz. Ateşli silahtan kastım sadece tabancadır ha. Çünkü o hariç her boku vardır. Yahu savaş uçağından tut gemisine, makinalı silahları olan motoruna, arabası zaten tank. Yani bunlara hiç füze roket atan arabası falan var ya. Ya da ateşli silahmış kullanmaz. Nedir ama bu saçmalık? Neyse. Bir de bunun yardımcıları var bildiğiniz gibi, Robinler. Bak Robinlerden çünkü bir tane değil. Bu Robinleri bu küçük yaşta yanına alır. Türlü türlü işkencelerden de geçirip eğitim adı altında işkencelerden de geçirir. Sonra Robin yapar. Ne olur Robin olunca bunların burnu boktan kalkmaz. Sürekli bir başları tehlikeye girer. Çocukturlar, ergendiller, odullar, budullar, bir sürü şey olur. Bakınız ilk örnek Dick Grayson. Bu Dick Grayson'a yaptıkları, bak bütün gün anlatacağım bu Dick Grayson'a yaptıklarını çünkü bitmez. Dick Grayson anası babası sirkte öldürülen bir çocuk, o da kendi gibi yetim. Empati yapayım dedi. Aldı kendini yanına, baktı etti bilmem ne yaptı falan. Yetimhaneye gitti. Yetimhaneden kaçırdı çocuğu. Bilmem ne türlü türlü versiyonlarda türlü türlü hikayesi var bunun. Bu Dick'e, Dick Grayson'a Robin olmaymış öğretecek. Bak bak ne yaptı bunu bilirsiniz. on iki yaşındaki çocuğu mağaranın içine kapattı. Hem de yemek ve su yok. Neye zorladı bilirsiniz? Fare yemeye. Bu çocuk sadece fare ve sıçan yedi ya onun içinde. Ve buna zorladı. Neymiş efendim, bir zamanmış böyle bir durumda kalırsa ne yapacağınmış bilsin. E kalmasın mı hayvan böyle bir durumda? Niye yani bu çocuk böyle bir durumda kalıyor? Bu çocuk da anası babası yeni kaybetmiş on iki yaşında. Ve sen bunu böyle bir durumun içine sokan. Gerizekalı.
Başka ne yaptı bu Robin'e? Geleyim oraya. Jason Todd vardı bir daha. İkinci Robin. Bunu da aldı bu. Robin yaptı bunu da. Bu da birazcık hiperaktifti bu çocuk da. Öyleydi böyleydi. Kendini ispatlama şeyi vardı. Gailesi vardı bilmiyorum. Çünkü ikinci Robin'di. Ondan önce Dick'ti çünkü. Bu arada çünkü Dick'i de kovdu Robin'likten Batman. Çünkü Dick istediydi üniversitede okusun bilmem ne yapsın. Onun haricinde işte Teen Titans'da da şey yaptı. Çünkü gençlerle beraber oldu. Kendi gibi kendi kafasındaki akranlarıyla istediği bir şey yapsın. Ve Batman'in canı sıkıldı buna. Sen dedi benim ikinci adamımdın dedi ya. Ne işin var dedi böyle şeylerde. Siktir git dedim aradan. Dedi ve gitti. O da Nightwing oldu. Sonrasında bu Jason Todd'u aldı yerine. Jason Todd da dediğim gibi birazcık hiperaktifti. Oydu buydu bilmem ne oldu. Son, ne oldu sonunda bilirsiniz. Joker tarafından öldürüldü abi. Gitti Joker'e karşı çıkmaya çalıştı. Bilmem ne yaptı. Batman'in gram yardımı yok. Tamam gitti. Kendini Batman'e ispatlasın diye, gözüne girsin diye gitti Joker'e şey yaptı. Bulaştı. Joker de öldürdü kendini. Bunun baş düşmanlarından biri vardır. Ra's al Ghul. Bu Ra's al Ghul'un bir de kızı var. Talia al Ghul. Şimdi bunlar Batman'in baş düşmanı. Bunlar da okey. Bir şekilde bir duygusal yakınlaşma olur. Nasıl olursa artık o duygusal yakınlaşma ne saçma bir şekilde baş düşmandan duygusal yakınlaşma olur. Talia'yla sevişir abi. Bir de çocuk eder. Damian Wayne. Bre hayvan her bokunun bat osu bat busur bat prezervatif yolu yanında. Hayvan. Başka Lois Lane'in serisinde Batman Superman'in arkadaşıdır ya. Superman'in karısına Lois Lane'e der ki ama işte bilin ben senden yıllardır hoşlanırdım da hiç bunu dile getirmedim de işte öyle de böyle de de pusuda da bekledi sindi böyle yarasa gibi bekledi. Tamam ta ki Superman böyle ayrılsın Lois'den falan. O da çünkü Superman'dir yani artık götüremeyecek bunu. Ayrılırken bir hamle yaptı. Kadını durdu, kandırdı, etti ve evlendi ya. Çocuk etti. Yani ne kadar adisin be. Ne kadar ıskarta bir insansın ya. Sen bekledin en iyi arkadaşın ayrılsın da adamın karısına saldırasın. İki yüzlü pezevek. Başka söyleyeyim size ne yaptı? Öldürmez ya bu. Bazı şeyler vardır ölümden daha beter. Bazı suçlular vardır. Kimisinin kafasına bataran girmiş, şey kafatasına saplanmış, böyle acayip durur. Birisinin kulağından, yanağından bu kolundaki spike'lar çıkmış. Bir tanesi böyle, hatta bir tanesi değil, bir iki tanesi böyle eridi, işte yaktı kendilerini falan, eridi ve birbirlerine birleşti, artık ayrılamazlar. Bir tanesini tamam böyle şey lav silahı varken elinde, tamam onun ateşiyle de birlikte böyle yüzüne bir vurur tekmeyi. Ama bir ömür böyle yüzünde Batman'in botunun izi kalır. Bunlar da yetmez. Penguen var bunun düşmanı.
Şimdi bakın. Penguin'e ne yapar? Penguin'den dövüşmez bile bakın. Bunun bir arkadaşı var. Penguin'den ilgisi olduğunu, Penguin'in bunun kaçırılmasında şimdi ilgisi olduğunu düşünür diye. Penguin'i alır sorguya. Sorguda Penguin'in bütün elini, ayağını, dirseğini, bileğini hepsi teker teker işkence olsun diye kırar. Be kırar. İşkence olsun diye kırar. Keyfine ne zaman ki artık Killer Croc gelir, atlar da öyle Batman'e vurur falan da alır Penguin'i kurtarır da kaçırır. Da öyle kurtulur Penguin bundan. Yoksa boynuna kadar kıracaktı kendine. K G Beast diye bir tane assassin var. Bunu tutarlar böyle parayla şeyle öldürsün işte bir sürü Gotham'da birilerini. Hatta o zamanki Amerika'nın başkanını da öldürecek. Bu tutulur. Batman tabi bunu öğrenir eder işte bununla dövüşmeye başlar falan. Fakat çok iyidir bu da. Rus bir ajandır falan. Batman'i birkaç defa yener, zorlar, eder falan filan. Batman'in kurtulsun diye kendi kolunu keser K G Beast. Daha sonra o kola silah takar bilmem ne yapar falan. Son Batman bunu yenemeyeceğini böyle anlayıp bunu kanalizasyona çeker. Çünkü Batman kanalizasyonu çok iyi bilir. Onu orada tuzağa çeker. Orada onunla dövüşürler, savaşırlar, ederler. Sonra bir oda vardır orada. Tamam, hiçbir türlü çıkışı olmayan. Onu odaya hapseder. Kapısını da kapar, mühürler. Bloklar kapısında. Bu K G Beast'i orada ölüme mahkum eder. Bu bir hikayede Silver Cloud diye bir tane kadınla böyle aşk yaşar. Önce sevişir, sonra işte evlilik teklif eder. Öyle yapar, böyle yapar. İşte Bruce Wayne olarak çok mutludur. Öyledir, böyledir bununla falan filan. Birlikte yaşarlar. Giderek bunun içindeki tamam o deli, o gerizekalı Batman dürtüsü başlar bunu dürtsün. Tamam, dürtmeye başlar bunu. Neymiş? Bu kadın robot olabilirmiş. Bak, bak. Gerizekalıya bak. Tamam. Kadına sürekli böyle şiddet eğilimleri bilmem neler falan gösterir. Son artık tutar kadını saçlarından cak diye çeker böyle bütün gücüyle. Robot sanmış belli olsun falan diye. Yolar kadını orada. Ondan sonra der sorry. E sik de bizi ve Batman de donuna sorry. Bu nasıl bir hayvanlıktır ya o? Ama kadına der ki tamam hiç merak etme seni hemen affettim. Bak D C yapacağınız işe sıçayım. Anladın? Yapacağınız işe sıçayım. Başka neler oldu? Anlatayım size. Bir hikayede bu silah hani gene kullanmaz ya bizim Batman. Orada bulduğu işte temizlik malzemeleriyle, domestos vari şeylerle temizlik malzemeleri bilmem neler molotof kokteyli gibi bir şey yapar böyle yanıcı bir şey yapar. Oradaki dövüştüğü şey yaptığı adamları suçların üzerine atar. Ateşe verir hepsini. Onları orada yakmaya başlar diri diri. Yakarken de bir taraftan da döver. Yanında Black Canary de var. Ne olur? Yanan adamları döverken aynı zamanda Batman Black Canary azar. Bak tahrik olurmuş bundan. Libidosu yükselirmiş. Atlar Batman'in üstüne başlar uğraşlar sevişmeye. Fakat adamlar arkada diri diri yanarken bunlar orada sevişir. Anladın? Yani adamlar orada bıraktı diri diri yansın bu sevişecek diye ya. Başka hayvan. Öbürü de bu da ikisi de hayvan.
Daha eski bir hikayede Batman gene kafayı yer ve der ki benim ailemi Superman öldürdü. Nasıl yani? Robin de der ki gene gerizekalı mı be hayvan? Saçmalama, öyle şey mi olur? Falan der. Hatta böyle Kryptonit'ten batarang yapar. Böyle Superman'e atar eder falan bilmem ne. Robin de saçmalama hayvan, böyle şey mi olur derken çak çakar Robin'e tokadı. Hani o hep böyle her yerde gördüğümüz o Robin'e tokat mimi var ya. Onun işte çıkış yeri budur. Batman orada zanneder ki ailesini Superman öldürdü. Robin de der gerizekalı mıyım be? Saçmalama, öyle şey mi olur? O meme oradandır. Dick Grayson'ın çektikleri bitmez bunun yüzünden. Başka bir şey anlatayım size. Bu Knightfall serisi vardır. Tamam, en meşhur serilerden biridir bu. Burada Bane'le savaşırken Bane bunu tutar, belini kırar. Tamam, en meşhur şey Batman'in belini kırma olayı şeydi. Tutar kendini, dizine vurur, çat kırar kendine belini. Batman artık Batman'lik yapamaz. Burada herkesin beklediği şudur. Batman yıllardır eğittiği, en az kendisi kadar ki hatta bence kendisinden de daha iyi olan birini Batman yapmak yerine, ki Dick Grayson'dır bu. Tamam, ilk Robin. Bir tane geri zekalıyı, aynı zamanda psikopatı Azrail'i Batman yapar. Bu da ne yapar? Tabii ki öfke problemi var, şizofreni var, katillik var. Her bok üstündedir. Yaptığı her şey daha Batman'in üstüne kalır günün sonunda. Çünkü buz gibi Robincik varken sen git böyle bir gerizekalıyı yap Batman. Anladın? Başka bir olay ki bu da çok önemli bir olaydır bu arada. Bu Brother Eye diye bir tane uydu kurar. Neymiş efendim? Bu uydu sayesinde dünyada olan bütün süper güçleri, şeyleri tespit edecek bununla. Bunun yapay zekası giderek gelişmeye başladı. Bir de Blue Beetle var. Blue Beetle da der ki Batman'e ya bak bu iş iyi değil ha, burada bir terslik var. Siktir git gerizekalı yapar kendine. Kovalar kendini. Hiçbir dayanamaz Blue Beetle'a. Tabi ne olur? Bu Brother Eye Omak falan yaradır. Bilmem ne yapar. İlk önce bu Blue Beetle ölür. Omaklar da böyle yarı insan yarı robot cyborg tarzı bir şeyler. Bir sürü masum ölür. Ve bunun tek sorumlusu gene Batman'dir. Çünkü bu hayvan yüzünden oldu bütün bunlar. En önemlisine geleyim size. En şey mühimi. Bu kadar işkence yapar, bu kadar ölme falan şey yapar ya. Aslında öldürmesi gereken tek bir kişi vardı. O da Joker. Onu da öldürmez. Bak bütün bu olaylarda öldürebildi, edebildi, o oldu, bu oldu. Fakat iş Joker'e gelince abi asla öldürmedi Joker'i. Bütün şeylerinde sorumlusu Joker yüzünden binlerce insan öldü. Bir sürü masum kanı aktı. Fakat bu Joker ölmüş olsaydı bunlar hiçbiri olmayacaktı. Asla ve asla o Joker'i öldürmedi. İşte Batman'in en büyük ıskartalığı da bu oldu. O Joker'i öldüreceydin bre hayvan. Ben yine sinir oldum. Bu süper kahramanların maskeni düşüreceğim diye ben gerçekten sinir oluyorum. Bir makimdir ve bunun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videodan keyif aldınız. Bir sonraki Makimdir ve bu da görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler, iyi eğlenceler.